Devam edelim. Fabrika sahibi iş insanıyla aralarında parayla ilgili problemleri vardı. Fabrikaya verdiği malın karşılığını alamadığını söylüyordu. Alacağını istemeye gittiğinde yanında bir de termos vardı. O termosu konuşurken bir şeyler de içeriz diye yanına almadı tabii. İçine asit koydu. İstediğini alamayacağını, alamayacağını anlayınca da fabrikatörün yüzüne o asidi döktü.
Neden asit attınız?
Dolandırıldım efendim.
Neden asit?
Bir türlü anlaşamadık efendim.
Yapma abi, gözünü seveyim. Yani sana yanlış yapmadık. Sana bir şeyler yapmak için de uğraşıyoruz.
Termosta getirdiği asidi fabrikatörün yüzüne attı, onun bir gözünü kör etti. İkili arasında para yüzünden çıkan anlaşmazlık ve sonrasındaki korkunç saldırının her anı fabrikadaki kamera tarafından saniye saniye kaydedildi. Denizli'deki bir tekstil fabrikasının ortağı Muzaffer Kaydı ile iplik tedarikçisi Halil Pesin'in arası ödemeler yüzünden bozuldu. Alacaklı olduğunu iddia eden Pesin, fabrikanın ortağıyla konuşmak için onun yanına gitti ama alacağı yanıta göre hamle yapacaktı.
Yapma abi, gözünü seveyim. Yani sana yanlış yapmadık. Sana bir şeyler yapmak için de uğraşıyoruz.
Muzaffer Kaydı onu ikna etmeye çalışırken o dinlemekle yetindi. Aslında planını uygulayabileceği anın gelmesini bekliyordu. İstediğini alamayacağını anladığı an poşet içinden asit dolu termosu çıkartıp Kaydı'nın üzerine boşalttı. Asitli saldırıya uğrayan fabrikatör ve odadaki diğer isim ilk şoku atlattıktan sonra onun peşinden koştu. Muzaffer Kaydı'nın yüzünde ciddi yanık vardı. Fabrikaya hemen ambulans ve polis sevk edildi. Yüzünde ağır yanıklar oluşan Muzaffer Kaydı'nın sol gözünün görme yetisini yüzde doksan kaybettiği belirlendi. Tedavi için Ankara'ya sevk edildi.
Neden asit attınız?
Dolandırıldım efendim.
Neden asit?
Bir türlü anlaşamadık efendim.
Olayın ardından yakalanıp gözaltına alınan asitli saldırgan yüzünü maskeyle gizlemeye çalıştı. Dolandırıldığını öne süren Halil Pesin savcılık sorgusunun ardından mahkemeye sevk edildi ve tutuklandı.